Selam, merhabalar.
Bugün güzel oldu ya. Öncekileri seyrettiniz mi? Daha önce gelen arkadaşları seyrettiniz mi? Şarkı söyleyenleri.
Tabii ki, tabii ki izledik, evet.
Biliyorsunuz zaten birbirinizi herhalde.
Evet.
Parça Gülden acayip tuttu gidiyor yani parça.
Ne güzel bunu duymak, öyle mi?
Evet.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Şimdi ikisi de enteresan. Sen aslında fotoğrafçısın, ajanslarda çalışıyorsun. Doğru mu? Ajansta mı?
Hayır.
Pardon. Ajansta sen çalışıyorsun.
Evet, reklam benim de.
Evet. Sizin film öteki, sizin film o.
Diğeri.
Sen sporla ilgileniyorsun. Tamam, ben şovmenim, onlar seyirci, tamam. Tamam, harika. Hiç bir sıkıntı yok buraya kadar. Karıştırmadan bitirsen. Fotoğrafla uğraşıyorsun. Hayvan haklarıyla ilgileniyorsun. Şarkı sözü vermişsin bir sürü kişiye.
<laughs>
Allah'ım yine mi yanlış tarafa söyledim ya?
Bizim ortak bir özgeçmişimiz var.
Siz bir anlatın bakalım bir kendiniz de biz kendimiz karar verelim.
Ben aşçıyım, aşçıyım.
Ben anlatamayacağım, o belli oldu.
<laughs> Öyle diyeyim bari.
Öyle mi?
Gülden'den başlayayım. Fotoğraf çekiyor. Enteresan takıntılarım var.
Ah.
Çekirdek kabuğu atılması yenmesi. Merdivenden çıkarken merdiven basamaklarını sayma. Solunda hayatta kimse yürüyemez. Geç kalma takıntısı var. Bunlar hep öyle mi?
Kesinlikle, evet. Evet, evet.
Takıntılı mıyız biraz?
Çok çok. Yani o saydıklarınızda çok takıntılıyım.
Hiçbir şey. Sen geliyorsun bizim işin içine giriyorsun. Burada kim bilir ne takıntıların olacak yani.
<laughs> Çok fazla kalmadığım için ve çok planlı programlı çalıştığım için çok fazla meydan kalmıyor aslına bakarsanız.
Peki bir şey daha söyleyeceğim. Bu albüm için demişsin ki dokunmadan sevmeye razı gelenlerin, deliren ve dilemeyi öğrenenlerin hikayesi var. Doğru mu?
Yatsın yanıma, evet.
Evet, çok güzel bir cümle bu.
Albümün ismi Sen Yokken Olanlar. İçinde 9 şarkı var. 9 şarkının da söz ve müziği bana ait. Bir ayrılık sonrası yaşanan duyguların evrelerinden bahsettim ben. Yaşanan duygu yoğunluğu, kabulleniş, kabul edememek ve sonradan yavaş yavaş sindirilme evrelerinden bahsettim. Bu yüzden de ismi Sen Yokken Olanlar oldu.
Sen yokken olanlar oldu.
Olanlar.
Hiç film müziği yaptın mı?
Hayır, yapmadım ama çok isterim.
Evet. Bence çünkü şimdi birazdan parçayı da dinleyeceğiz. Al bir filme. Monte. Sizin film müziklerini kimler yaptı bu arada? Var mı biliyor musunuz?
Bizim aslında yok.
Sen bir Müslüm Gürses parçası seslendirdin filmde.
Bizimki Bu Bir Tuzak. Evet. Evet, evet, evet.
Gül Güzeli.
Bizimkini Bu Bir Tuzak yaptı.
Evet.
Onların 5 tane kendi parçası var. Yani aslında tamamını, bütün parçaları onlar yaptı. Ve işte 5 tane şarkı seslendirdim ben. 5 tanesi de Bu Bir Tuzak'ın. Bir tanesini Melisa ile birlikte söyledik hatta. Aç kapıyı gir içeri.
Evet, filme giderseniz izleyeceksiniz Mert'in sesini ve parçaları.
Evet.
Ha? Bu da olur. Biraz sonra herkes gittikten sonra onunla beraber kalırsınız.
Aynen, aynen.
Beraber. Olur olur. Biraz sonra ister söyler. Bu iki hanımefendinin ortak bir özelliği var. Biraz önce gelen beyefendiler gibi. Onlardan bir tanesi de demiştik yani başka parçaları da yapmıştı diye. Gülden Mutlu hangi parçayı yapmış biliyor musunuz daha önce? Emre Aydın'ın Soğuk Odalar parçası.
Bu nasıl bir duygu? Parçayı veriyorsun, patlıyor. Ha, zaten Emre çok sevdiğimiz, yani olmuş zaten ama parçayı veriyorsun, patlıyor.
Evet.
Sonra sen izliyorsun ya, kendime alsa mıydım? Kendime şöyle bir şey denk getirebilir miyim? Acaba bizim kısmetimiz ne zaman açılır falan gibi.
Vermese miydim?
Ha?
Vermese miydim?
Vermese miydim?
<chuckles>
Şu parça benim kaderim olabilir miydi falan. Böyle hani samimi duygular oluyor mu içinde?
Biraz daha örnek cümleler verirsen evet oluyor diyeceğim. <laughs> O kadar işledin şu anda beni.
Olur ama çok insanlık hali yani.
Olmuyor çünkü ben kendi albümüme dahil etmeyeceğim hiçbir şarkıyı kimseyle paylaşmadım bugüne kadar, paylaşmayacağım da. Çünkü ben insanların yaşadığı hikayelerden besleniyorum. Kendi hayat hikayemden bahsetmiyorum. O yüzden onlar ne hissediyorsa mümkün olduğu kadar iyi empati yapabilmeye çalışıyorum.
Onlara yapıyor.
Şarkılarımla hislerini biraz olsun dile getirebiliyorsam ne mutlu bana. Emre ile yaptığımız düet projesi de benim için çok güzel bir başlangıçtı. Yani profesyonel sanat hayatına olan çok güzel bir başlangıçtı. Ondan sonrasında ben zaten kendi yoluma devam ettim. Güzel oldu değil mi Soğuk Odalar?
Onu da hemen yan tarafa şöyle bir hemen. Ne kadar zarif bir ve asil bir hanımefendiyle çok etkileyici bir enerjiniz var söyleyeyim. Bunu çok samimi bir arkadaşla bir duyguyla söylüyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Böyle bir enteresan bir enerjisi yok mu?
Çok teşekkür ederim.
Var.
Ha?
Hı.
<laughs>
<laughs>
Yok vallahi.
Mert'in bakın var
Kimse demedi hemen ne yapayım?
onu biz de hissettik, var öyle bir enerji bana da geldi abi diye.
<laughs> Ben yakın duruyorum o yüzden galiba. <laughs>
Evet, harika, ne kadar güzel.
Yani sonuç olarak o bahsettiğiniz duyguların hiçbirini hissetmedim.
Ha ne oldu, benim konuyu kapattık yani öyle mi?
Çok da mutluyum.
Siz kendi konunuzu.
<laughs> Kapattım, evet.
Peki. Evet peki.
<laughs>
Bu arada söyleyeyim, Londra'da koro şefliği de yapmış kendisi.
Evet.
Enteresan enteresan, harika işte. Şu parçayı bir dinleyelim mi?
Tabii ki seve seve.
Harikasınız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.